Arkadaşlar videoya başlayalım biz hiç oyalamadan, değil mi Emir?
Evet.
Emir, o zaman başlayalım, takımları seçelim hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi takımları...
Klasik maç yapacağız.
Hayır, şampiyonlar neyse. Arkadaşlar takımlar sürpriz. Arkadaşlar Ege zor bir takım alacak. Ben kolay takım alacağım.
Beşiktaş yani.
Ben Beşiktaş'ı alacağım.
Nerede bu hadi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Beşiktaş benim. Ay, en zorlu şeyi aldım. Ben de şu benim formam olan bunu alacağım. Arkadaşlar Ege en zorunu seçti. Kaka falan var yani. Abo arkadaşlar.
<laughs>
Bizim kalede Mert Günok var. <laughs>
Bu arada en sonunda ikimizin de ilk 11'ini göstereceğiz Emir.
Evet, ikimizin de.
Gösteriyoruz şu an.
Evet arkadaşlar.
Durun.
Benim sesim geliyor mu? Geliyordur ya, değil mi Ege?
Geliyordur geliyordur da.
Arkadaşlar işte ikimizin kadrosu bu.
Benim kadroya bak şu görünmüş. <laughs> Beşiktaş'ın kadrosu var.
<laughs> Arkadaşlar ben Onana'yı oyundan çıkarmak istiyorum. Onun yerine bende imzası olan Salih Uçan'ı koymak istiyorum.
Bende de var ondan.
Ege tamam, ben hazırsa neye basacağım? Heh. Pele'yi çıkarma lan.
Rams bastı benim de.
Evet arkadaşlar maça başlıyoruz.
A warm welcome on what is a fine day for football. I'm delighted to be able to report. I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Bakalım kim kazanacak. Ben başlıyorum gençler. Başarılar Beşiktaş.
And we can't wait for this one to start with justifiable goals.
Arkadaşlar Ege en zorunu seçti gitti.
What might we see today, Stuart?
Ben de bir Beşiktaş taraftarı olarak bu maçı yenmek istiyorum.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods. It's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greatest desire?
Aslında ben de Beşiktaş taraftarıyım da bugün Emir'i yenmek istiyorum.
It should be a cracking game, though.
Ya canım ya.
Arkadaşlar ben Nintendo oynamayı bilmiyorum he. O sıkıntı.
Over the touchline for a throw.
Ege şunlar koşmaydı değil mi? Bunların ikisi koşma mıydı?
They decided that now is the time to go to the bench.
Bunların ikisi koşma mıydı? Bunların ikisi koşma mıydı?
Well, here is the lineup for the hosts
Ha.
Şurada oyun.
today. Edwin van der Sar
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Emir Nintendo'yu bilmediği için bana birkaç soru sordu.
begins along the post. Roberto Carlos starts with Cafu in the fullback positions.
O yüzden gittik.
Zinedine Zidane plays alongside Ronaldinho in central midfield.
Bir de değişiklik yaptım arkadaşlar. Abu Bakar'ı hatırlayan var mı?
And in attack, Eric Cantona plays with Pele.
Aferin.
Yanlışlıkla fotoğraf çektim.
Sen mi?
Hı hı.
And a stature that any side would have
Yo, hayır senin oturduğun yere
<laughs>
their team around Zinedine Zidane.
ben.
What might we See from him in this one, Stuart.
Pardon ama çok sinirlendim.
Well, the best players are the ones that can play inside areas, and he can certainly play inside there.
Arkadaşlar böyle ben açık alanda oynamayı çok severim yani.
He wriggles out the situation, he can find that penetrative pass, and he's such a good player when he gets the ball out of his feet and gets shots away.
Aa! Arkadaşlar Beşiktaş benim ha, haberiniz olsun.
He could be the outstanding player today.
Yani ben Emir.
Pele.
Arkadaşlar Pele geçemedi.
Retaining possession proving difficult.
Şimdi Abubakar da. Arkadaşlar girir mi?
Oh, good looking run.
Girer mi?
Chance
Abubakar!
Hayır ya. Yapma neyse.
No wonder they're celebrating.
Abubakar'ımızın golü. Beşiktaş'ın golü.
Bu çocuk bugün şanslı.
Nasıl geçiyoruz? Beşiktaş'ın golü Abubakar. Gol be.
So underway again here, 1-0 the score.
Arkadaşlar çok mutluyum. Hiç Nintendo bilmiyorum. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. Aa! Ege kaleden nasıl çıkıyor bu?
This could level it. Oh, but the keeper makes an important save.
Şu.
How important is that? Well, he should score from there.
Yukarıda bir yer var ya, ona çıkıyor.
That's a wasted opportunity. He should beat the keeper from that sort of distance. Perfect tackle.
Arkadaşlar hiç bilmiyorum ya.
Useful looking position, you've got to say.
Ya arkadaşlar Ege de çok abartıyor he.
Long distance effort.
Gelişini
Her
Keeper made his
attım
yerden
job.
ben.
vuruyor.
Gelişini attım elimden.
Nasıl kayıyorum lan ben bunu? Heh, kaydım.
And the referee spotted the foul and has played advantage.
Nasıl?
Chance for the leveller.
Abi. Ya abi sen yemek yiyorsun ki bir şey yapmıyorsun ya.
To the other. And this match is level again.
Geçsene kardeşim. Zaten oynamayı bilmiyor.
So underway again following the goal that made things level.
Hazırlık maçı gibi bu, dostluk maçı mı ne?
Abubakar.
Abu Bokor. Abu Bokor. Ay ben seni.
Well, goal kick, just as it was looking promising.
Arkadaşlar Abu Bakar'ı severiz.
Ben utandım.
Arkadaşlar bu eski video sanmayın, bu yeni video. Bir tek Ege'de FIFA 24 var. Değil mi Ege?
Evet. Dedim ben başta maalesef hacı. FIFA 20.
Ay ya ay.
Hay senin atacağım ben yerini.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Hayır ama.
Arkadaşlar haydi. Haydi haydi. Saldı sal.
And he read it well.
Arkadaşlar videomuz 10 dakika falan olur normal.
Do they mean business on this occasion? Chance to put them in front.
Hadi.
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around
Hoppa.
Arkadaşlar çok sakin geçiyor.
him.
Ya.
Roberto Carlos.
Arkadaşlar bu ne?
Zidane. Is it going to be?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Must be. A goal!
Ya arkadaşlar ya.
Bitti.
Much to the sheer delight of the fans.
Evet arkadaşlar, Emir sinirlendi.
Well, here it is again, and it's really poor defending. They just don't show enough urgency to get tight or make a block, which is why the ball's ended up in the back of their net.
Çok sinirliyim bak.
Gösterme. Gösterdin mi?
So back underway at 2-1.
Göstermedim.
Tight contest here.
Arkadaşlar izin vermiyor göstermemize.
And Cenk Tosun.
Ya neden kaymıyor bu ya?
This could be the equaliser.
Ya ben vurmayı şaşırdım.
Ben de az önce şaşırdım bak.
Over the touchline for a throw-in.
Buna basıyorum neden olmuyor. Buna basıyorum neden. Kontrol değiştirebiliriz istiyorsan.
Yok.
And defensive play to be applauded.
Şimdi gelişine diğer gol atacağım dur. Dur rova atacağım. Rova atacağım.
And he has options available.
Pas. Abi pas, abi pas, abi pas, abi pas, abi pas, abi pas.
The supporters want to see another go.
Arkadaşlar.
And the keeper more than equal to the task. They won't complain about having won the corner, and maybe an opportunity to increase their advantage.
Arkadaşlar bilmiyoruz bu arada.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Lan bir tane bana ver.
Arkadaşlar bu videodan en az ne alaka 30 like bekliyoruz.
Lara.
Ronaldinho! Oh, good work by the keeper. Danger averted for now, but it'll be another corner.
O siz hangi takım seçtiyseniz diyorsanız Soccer 7 seçtim. Valla.
So the corner played into the box.
Kontrolün yağlı yağlı oldu senin de değil mi?
Galiba.
Yağlı yağlı. Arkadaşlar bakın
Plenty of running room in the wide position. Now he must favour the cross.
yedim abi. Emir de çok iyi oynuyor şimdi.
And still trying to get the shot off.
Aklıma girmeyeyim.
Yok arkadaşlar ben Nintendo'da kötüyüm.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Ama ben şimdi bunda
Well, maybe a good position from which to counter.
PlayStation'da da oynasam yine yenileceksin.
Yenilirdi arkadaşlar.
Çünkü takımım çok iyi.
What an opportunity.
Will he?
Orada benim takımda FIFA 25'te öyle bir şey yok.
And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
Ya arkadaşlar yine yedim ya.
Well, here we can see it again.
Her FIFA 25'te böyle bir şey var.
Look at the way he blinds the defender to create space for himself. And then he makes the finish look so easy.
Böyle bir şey var. FIFA 26'da da var hatta.
Plays it round the goalkeeper before slotting it home.
O da klasik X1.
It's a lovely goal.
Arkadaşlar bakın. Eğer bu maçı çevirirsem en az 50 like istiyorum. Bu maçı çevirirsem.
Yetmez
So back
Gerçekten.
100 100 100.
underway. 3-1 the score.
Aa evet arkadaşlar 100. Ama maçı çevirmem imkansız.
Ama maçı çevirmezse 50 like.
Can they convert? Really just goalkeeping And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Çevirmezse 50 like. Bakın ciddi. Ya kontrolcüm yağlı yağlı.
Ya.
Well, there's a living, breathing example of positional sense.
<laughs>
Ama Emre çevirmeyecek, çevirmeyecek, çevirmeyecek. Arkadaşlar bu arada kurgu değil.
Aboubakar.
Kesin kurgu diyorsunuz. Bak ama çok çabalıyorum yani.
Well, approaching half-time and the home side very much in charge here, Stuart.
Bakın buna kurgu mu diyorsunuz?
Your thoughts? Yes, it's been a really energetic display from them. Oh, wait a moment, Stuart.
Ne alaka?
Look at what's happening. Oh, a brilliantly timed tackle when it really mattered.
Arkadaşlar sizin için elimizden geleni yapıyoruz. Bakın abone olmayanlar kanala abone olsun.
Ronaldinho.
Değil mi?
Evet.
What does he do?
Abone olsunlar onlar. Onları bulmazsam bu takımla 53-0 yeneceğim.
And he's breathing a sigh of relief. Ball one.
Şu an Emir yaptığım gibi siz de nane yiyecek.
Aboubakar. Danger averted by Cafu.
Arkadaşlar taşı attı topu korkudan Abubakar'dan. <laughs>
Ben senden mi korkacağım? Ben senden mi korkacağım lan? Ben de kale var.
Possibilities inside the box.
Aslında
El kol yapma bana.
ben sana PlayStation'da yenerim.
And he's lost custody of the ball here.
Yedim.
Yenerim.
Sound piece of goalkeeping.
Yenerim oğlum. 3-0 yenerim.
Ama su benim takımım çok iyi. Böyle yenemezsin.
Hiç takım fark etmiyor ki, önemli olan iyi oynamak.
Ronaldinho. Counter-attacking, very much an option.
Sen
Well, this is looking promising.
gol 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 füze göndereceğim şimdi.
And quick thinking defensively.
Ya.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Ya maçı en baştan başlatayım ya. Bu ne?
It is half-time here.
Arkadaşlar sıçtım ben ya. Ama arkadaşlar bakın maçı çevirirsem bakın vallahi 50 like istiyorum ha.
100 var, 100 var.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second
Ege birazcık abartıyor büyük bence.
100 var, 100 var.
half pans out.
Zaten ben bu videoya Ben bu videoya 50 like bekliyorum.
Arkadaşlar yiyorum. Yok yemiyorum. Ama birazdan yiyeceğim.
Arkadaşlar elim yağlı yağlı bu arada. Kontrolcüme de bulaştı hepsi.
They couldn't maintain possession.
Arkadaşlar benim de.
Oyuncunun kabusu diye bir video atmayı düşünüyorum.
Hadji Ahmetovic
Oyuncunun kabusu, oyuncuların kabuslarını yapacağım.
trying to really get at the opposition here. Could reduce the deficit.
Aslında yedim.
Well, the fans perhaps entitled to think that that effort should have been better.
Yok yemedim.
Well, how did he not score there?
Ha, hadi al, hadi al, hadi al, hadi al.
That's a poor finish, I have to say.
Hadi al, alabiliyorsan al, alabiliyorsan al, alabiliyorsan al, alabiliyorsan al,
Lan.
Under a fair bit of pressure.
alabiliyorsan al, alabiliyorsan al.
Ya iyi.
<laughs>
They couldn't quite muster a real threat.
Heh, alabiliyorsan al sen. Alabiliyorsan al, alabiliyorsan al, alabiliyorsan al.
Oh, might be.
Ya.
No, it comes to nothing in the end.
Orta tuşuna bastım.
Really should have made more of that.
Ya bir de sen vakit geçiriyorsun ha. Arkadaşlar video bitmeyecek, bir tane daha maç yapacağız.
Ya.
Evet.
Emir hatta kendi kalemize bundan sonra o zaman kendi kalemize atacağız, penaltı yapacağız.
Tamam. Hayır. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara bir daha abonelikten çıkarın.
Ruud Gullit. And it's with Ronaldinho.
Almighty.
Hayır Emir ya, ne alaka?
Tövbe bismillah.
Arkadaşlar orada bir talihsizlik yaşandı, pardon.
Showing a real will to win the ball. And moving the ball forward with genuine purpose here.
Bazen olabiliyor öyle. Bismillah, koy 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 koy.
Tremendously strong in the tackle.
Gelişine.
Over the touchline for a throw-in.
Hadi hadi al al al, hadi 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 al, hadi al, alabiliyorsa al, geliyorsa al, geliyorsa al, geliyorsa al.
Really favoured this position. And the cross comes to nothing in the end. The high press was on, and the chance is on.
Almış.
Ya ben niye bu orta tuşuna basıyorum?
And both hands on it. Good goalkeeping.
Kontrol değiştirelim.
Illegal play, and hence a free kick.
Hiçbir şey fark etmiyor.
Buna bak, şut yerine buna basıyorsun ya. Kontrol değiştirelim. Artık bu burası şut olsun, burası orta.
Öyle mi?
Aha. Videoyu durdururuz.
Aha gidiyor ha.
Öyle şey yok.
Cantona.
Öyle şey yok. Öyle şey yok.
Esmer'i çok severiz.
Hayır hayır hayır.
It's looking promising.
Yanlışlık var. Sarı
And the keeper had plenty to think about with bodies around him.
İşte Bilmiyorum vallahi bir anlamı.
Cenk Tosun.
Arkadaşlar bu arada bizim hiç çocuklara da yani siz 10 yaşın geçmiyorsanız lütfen kanala gelmeyin çünkü çocuklara özel hiçbir şey yok.
Aboubakar. Now perhaps they can counter from here. Well, that's not watertight defending. Well, they seem to be onto something.
Zekasını da illeti.
Can he get one back?
Bak şut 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 şu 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 PlayStation'daki kare.
Oh, my word! There's excellent timing for you. What a challenge!
Topu bana ver lan.
Tamam verdim, hadi ver. Sanki atabilecek arkadaşlar.
Can they create something from here?
Sanki atabilecek.
A chance to eat to their lead.
Bir de el kol yapıyor bana. Sanki atabilecek.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Ver lan pası yine atayım. Ver lan.
Effective press.
Al hadi al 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 anca alırsın.
<laughs>
Well, gifting away possession.
Arkadaşlar özür dilerim. Ege yaptı.
Ya.
Just straying offside.
Ya alt tarafı kapak attım. Ne olacak? Ne olacak ama o.
<laughs> Offside oldu bak. Bak arkadaşlar sinirleniyorum ha.
Arkadaşlar bu arada orada küfür söyledim. O yüzden şey yaptım.
<laughs>
Orası normal koyayım da. Yani o ilkini anladığınız siz kanalda küfür.
And a good tackle. Is it going to end up being productive for them?
Çünkü normalde olsa şu an Emir'e sövmüştüm.
Tosun.
Ya bırak lan.
Hatta Emir'de bunu yenersen Emir'den
Arkadaşlar.
So a throw in here.
intikam alıyorum diye video yapacağım.
Options in the middle.
Ne alaka, ben PlayStation, ben buna kötüyüm.
In position.
At hadi. O top.
And the ball
Ay.
Bak.
is loose.
PlayStation'daki kare. PlayStation'daki kare.
Oh, commanding goalkeeping.
He, hele şükür attım he.
And second time around, he scored.
Bu kim lan? Gezal mı?
But the keeper has to wonder what the defenders are doing.
Ha, bir tane daha atar ya. Biz onu alacağım merak etme arkadaşlar bu arada.
Salih Uçan imza aldığım oyuncu.
And the ball is moving again. 3-2.
Hadi. Mi?
Evet.
Pele.
Ben Beşiktaş maçına gittim ya, imza almıştım.
Well, they've given him too much space.
Ben kartta imza çıktı.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Karttan bende 4 tane çıktı.
Bende tek imza var.
Ya. Aynen 40 imza var.
Chance to attack using width. It needs an accurate cross. And this to level it.
Ya.
Well, they got to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Arkadaşlar bakın sinirim var ya.
Bu arada bir tane daha attıracağım. Bir tane daha attıracağım. Merak etmeyin, penaltılara gidecek bu maç. Bayağı bir kalecimde kalacak bu arada.
Edwin van der Sar. He's under real pressure here.
Emir alsın.
Almaya çalışıyorum da.
Şut atsın. Sonra böyle yapacağım.
This could level it.
Emir
Arkadaşlar Cenk Tosun.
Evet vallahi ya.
Bana pas ver.
Bak pasta şeyini
Ne diyor lan? Ha.
diyorum ki amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
This could be dangerous.
At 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 at. Ya şut at şut at şut at bak. Yalvarıyorum gol at. Arkadaşlar bu arada penaltıya gitmek için yapıyorum.
Kendi kalene at o zaman.
Ya tamam atayım, ne olacak ne olacak ne olacak.
Edwin van der Sar.
Ya bir de bu seviniyor ya arkadaşlar, görüyor musunuz?
<laughs>
Görüyor musun? Ruh hastası manyak geri zekalı. Geri zekalı ruh hastası manyak, bir de bu seviniyor ya. Kendi kaleme attım.
Can here. His manager certainly will, that's for sure.
Ay, arkadan da spiker galiba mükemmel gol diyor. Abi kendi kaleme attım ya. Arkadaşlar bu arada şimdi
Underway again.
Benim birazcık
We can't
kalecim de çok
yüzüm görünmüş olabilir.
complain about the lack of entertainment.
efendim.
3-3.
Benim yüzüm görünmüş olabilir.
Cannavaro.
Bir şey olmaz.
Back now to the goalkeeper.
<laughs> Atıyordum.
<laughs> Aa! Ya!
And the destructive defending.
Arkadaşlar kaçırdım pozisyona. Sıçayım.
Cannavaro.
Amına yıldızın amına koyayım orospu çocuğu
Oh, he could give it away.
<laughs>
demeye çalışıyorum galiba. Bak zamanı geçiriyorum.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar sizi böyle illa Beşiktaşlar abone olacak diye bir şey demiyoruz.
Edwin van der Sar.
Galatasaraylılar, Fenerliler de olabilir.
And it's with Baresi.
O kanalda olacak zaten, yakında kanalını sadece Beşiktaş şeyleri falan yapmayacağız.
Zinedine Zidane. So 2 minutes of stoppage time to be added on.
Çok iyi, 1 milyon falan abone olalım mı? Beşiktaş'la alakalı videolar çekmek.
Arkadaşlar 90+2.
Edwin van der Sar.
Zaman geçiriyorum şimdi gol atarsa çünkü çıldırırım.
Gullit has it.
Gerçekten çok üzülürüm.
Being pressed here.
Yes arkadaşlar penaltıya gidiyoruz.
Is that
Bu arada bilerek bu arada 3-1'dir bilerek ben.
Go go go! Penaltı.
Hayır, evet penaltı.
Penaltı.
Penaltı. Ben tabii ki kale.
Tamam hadi. Kaleci hangisi burada kaleci kurtarma şeyi? Biliyor musun?
Şuraya götürürsek şuraya, şuraya götürürsek şuraya işte.
Tamam hadi. Hadi.
And so the penalty shootout about to commence. And as a player, this is when you have to hold your nerve.
O küçükte durdurma.
Hayır! Hayır!
Kaçırdı.
Hayır!
A shocking miss.
Pele kaçırdı.
Can he get the better of the keeper?
Şuraya, şuraya, şuraya.
Hoppa!
And there it is. Perfectly executed.
Yeah!
Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım.
Yes! Yes, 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 yes.
Arkadaşlar ya.
Hayır ya.
And he finds the net. He could hardly miss.
Tek varım.
His turn to try to convert from the spot.
Arkadaşlar nereye gittik acaba? Tam geliyorum şuraya, şuraya, şuraya.
Hayır! Hayır. Allah'tan bir tane kaçırdım.
Allah inşallah şurada gol olur amin.
Yes.
Amına koyayım orospu çocuğu. Amına koyayım kim ağzına.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kazanıyorum.
Hayda. Aklımda kaç tane küfür varsa söyleyeyim bu arada, amına koyayım kim ağzına. Kim ağzına koyayım. Anam babam terbiye versin çok sikeyim. Ağzına.
Gol! Gol, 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 gol. Gol, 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 gol.
Well, it's a good penalty. He showed a lot of composure
Arkadaşlar bu arada ben geldim sanırım çünkü kendi kaleme gol attım.
mistake.
Ben geldim ama biz videoyu biraz daha uzatmak için böyle yaptık. Güzel bir videoydu.
Arkadaşlar bir tane daha video kapatmayacağız. Gol! Arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Hayır bay bay değil. Bir tane daha video çekmeyeceğiz mi?
Yok başka çekmeyelim.
Hayır çekelim ya hadi.
Haftam da oluyor, haftam da oluyor. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Abone ve like atmayı unutmayın. Geronimo.